Merhabalar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar süreç ne kadar sürer? Hocam süreç ne kadar uzar bu güvenlik soruşturmasından dolayı diye çok sayıda soru geldi sizlerden. Arkadaşlar şimdi biz de güvenlik soruşturmasıyla atanan kişilerde sorduğumuz zaman veya işte konuştuğumuz zaman 1 ay, 1,5 ay, 2 ay, 3 ay bu civarda bir uzama olduğunu hani anladık diyebilirim. Yani nasıl bir süreç oluşmasını bekliyoruz dolayısıyla? Yani önce her şey sonuçlanacak, işte mülakatlar, tercihler vesaire. Siz atama hakkını kazanacaksınız. Daha sonrasında işte 1 ay, 2 ay veya 3 ay hani artık oradaki kişi sayısına bağlı olarak alım sayısına, dediğim gibi dosya sayısına veya işte bununla ilgilenen memur sayısına hani veya işte bunlarla alakadar olan kolluk kuvvetinin sayısına bağlı olarak işte dediğim gibi hani bu süreç daha kısa veya daha uzun sürebilecek şekilde gerçekleşecektir. Daha sonra işte sizin ilgili dosyanız komisyona gidecek ve işte sonucunda eğer durum olumlu sonuçlanmışsa eğer sizin kararnamenizin gelmesine karar verilecek ve daha sonrasında göreve başlayabileceksiniz. Eğer tabii ki zaten olumsuz sonuçlanırsa bu durumda hani devletin bu başvurduğunuz işine kabul edilmemiş olacaksınız. Yani durum bu şekilde ortalama olarak 1 ile 3 ay arasında diyebiliriz. Ama tabii ki hani iş uzarsa, yani artık herhangi bir araştırmanın uzamasına karar verilirse vesaire 5-6 ay kadar sürdüğü de olmuş. Ama hani tabii ki farklı şeyler olabilir. Mesela yönetmeliğe madde koyarlar bakarsanız, derler ki işte güvenlik soruşturması en fazla 3 ay sürebilir derler mesela. Atıyorum en fazla 1 ay sürebilir derler. Bunları bilemiyoruz. Şu anda işin hani ayrıntıları tam olarak belli olmadı. Ama şu kesin ki yani siz ilk önce işte mülakat, tercih bilmem ne bunlar sonuçlanacak. Atama hakkını kazanacaksınız. Daha sonrasında göreve başlamadan önce bu güvenlik soruşturmasıyla muhatap olacaksınız. Dediğimiz gibi süreç 1 ile 3 ay arasında sürmüş şu ana kadar. Hani yapıldığı zamanlar yani. Dolayısıyla hani bu civarda olacağını gene düşünüyoruz. Güvenlik soruşturmasında biliyorsunuz işte gelip araştırma vesaire gibi şeyler oluyor. İşte diğerinde de hani arşiv araştırmasında da hani işte daha çok arşivler üzerinden bir araştırma yapıldığını görüyoruz. Bu süreçte hocam bir yerlerde çalışabilir miyim diye soran arkadaşlarımız oldu. Arkadaşlar nasıl hani mülakat sürecinde veya tercih sürecinde veya işte Kabul süreçlerinde siz nasıl çalışmanızda bir engel yoksa bu tarihe kadar da çalışmanızda halen hali hazırda bir engel yok. Dolayısıyla hani çalışmaya devam edebilirsiniz. Kararname gelip hani siz işe başlayana kadar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.